on Kasım'da açıklanan e, bu bahis operasyonunda maalesef on yedi futbolcumuz e, ismi açıklandı. Ve biz de görmüş olduğunuz gibi altı futbolcu ve bir kaleciyle idmanlarımıza devam ediyoruz. E, kendi U on dokuz takımımızdan, e, bölge U on dokuz takımlarından kadro oluşturarak önümüzdeki hafta maça çıkma planları yapıyoruz. E, maalesef transfer tahtası açılmadı. iki bin beş, altı, yedi, sekiz doğumlu e, amatör çocuklarla ilk, ilk devreyi kapatmak zorundayız. E, şu anda yönetim ve hoca kadromuz futbolcu kadromuzdan daha fazla. E, bu konuda Ağrı halkından desteklerimizi bekliyoruz. Biz Ağrı'yı temsil ediyoruz. Sonuna kadar arkamızda, yanımızda olsunlar. Biz hiç kimsenin yüzünü kara çıkarmayacağız Allah'ın izniyle. Önümüzdeki maçlarda inşallah layığıyla maçlarımızı yapıp döneceğiz. beş haftamız kaldı devre bitimine. Ee, dediğim gibi fikstür aslında bizden yanaydı. beş maçımızın üçünü kendi evimizde oynayacaktık ve playoff potasındaydık bu olaylar çıkmadan önce. Şu anda beş hafta endekslendik. İlk yarımızın maçlarımızın bitmesine beş haftamız var. Ee, bu beş haftayı kazasız belasız atlatma planları yapıyoruz. Dediğim gibi bölgesel e, liglerden futbolcu arıyoruz. Futbolcu buluyoruz. Tabi bölgesel amatör ligde e, iki bin beş, iki bin altı, iki bin yedi, iki bin sekiz doğumlu amatör çocukları alıp takımı harmanlayıp o şekilde maçlara çıkacağız. İlk yarı bittikten sonra yaklaşık dört beş futbolcumuz dönecek. E, ikinci yarı başladıktan sonra da beş hafta sonra yaklaşık bir yedi sekiz futbolcumuz daha dönecek. Biz şu anda yedi sekiz haftayı kurtarmanın derdindeyiz.